Es ist absolut verboten, auf den Spielfeldern die Maske abzunehmen. Wer am Spielfeld trotzdem die Maske abnimmt, gefährdet nicht nur sich selbst, sondern auch denjenigen, der schießt.
Yok.
Alle mir nach, bitte!
Hadi. Dört kaldı. Üç kaldı. Özgür. Binanın içinde sağ pencere. Gördün mü? Vurdum. Bir kaldı. En sol köşe. En sol köşe. İki kalmış. En sol ve orta köprüye git. Git, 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 git. Devam et, tutuyorum. Devam et. O en solda var, bir de orta arkada var. Bir kaldı en sol köşede. Nefes aldırmayın, devam et. Çıkın çıkın. Çık. Okey. Seni kaç kere vurduk?
Bir kere.
Ha tamam. Sen de değil mi en son kalan?
En son bu.
Ha ben korktum bir anda. Bir bağırdım falan, zor duydum. Acaba dedim.
Yok yok, şey yapmayın diye.
Tamam, okey. Okey.
大哥，大哥，大哥，别别，大哥，别大大。
Nasıldı ilk tur?
Abi beni kimse korumadı, orada kaldım tek başıma ceylan gibi.
Biraz.
Alaca Tepesi'nin arkasında bunu köpeğin ağzından aldım ben.
Orta evde bir tane var, en solda bir tane var. Böyle ekranımı vurmuşsunuz.
Aman.
GoPro'nun ekran gitmiş.
Uh, headshot.
Neyse. Headshot. Bu esnada geçen hafta yaptığımız bir taktikten anlatıyorum.
Görün benim takımımı. Allah yardımcınız olsun.
En sağa geçen, şu en sağa, sol açıyı çek ediyor. Burada en sola geçen buraya bakmıyor bak. Ağırlıklı olarak, çünkü buraya baktığın an gözüküyorsun. Şöyle durarak sağ tarafı çek ediyor.
Yürü. üç, iki, bir, çık. Helal be, C'ye mi bastın?
He?
C'ye mi bastın? Ne güzel kaydın.
Her zaman biliyorsun abi. Boşa sıkma.
Vuruldum. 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 Oha, su geldi. Hazır mısın?
Bir dakika.
Arka, sol arka iki kişi var. Sol arka iki kişi.
Sen kes Ömer. Sen destek ver, geçiyorum. Oraya değil, öteki tarafa.
Sol arkaya, tamam.
Tam orayı kolla. Sık.
Sıkın. Bekleyin. üç, iki, bir, sıkın. Tamam. Vurdum. Kaldı dört. Hey. Sol arkada bir kişi daha var. Sandık. Aa, vuruldum. Vuruldum.
Enes elimden vuruyor. Yok lan, elim şöyle duruyor, elimden vuruyor. Ben attığım kurşunlar zaten böyle gidiyor.
Moruk biri sağda, biri solda.
Sağdaki nerede?
Ağacın arkasında.
Beni vurmayın, benim tarafa geçiyorum, okey?
Dur Fatih abi. Sen senin adamlara de ona.
Evet, savaşın tam ortasındayız. <sighs> Öldüm. O yüzden şimdi kendi tarafıma doğru ilerlemeye çalışıyorum. Fiyu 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 diye geçiyor yanımdan.
Fatih abi gitti mi değişmeye? Sağdan baskı.
Kötü değil mi?
Bir süre sonra kötü oluyor evet. Tamam.
Beyler hazır mıyız? Bir kameraya el sallayın.
Silah da insanlıyoruz. Hazır mı? üç, iki, bir, başla!
Orası bende.
Fatih abi, Fatih abi, Fatih abi.
Bekle. Bir öne gidebilirsin. İçeri git, sola git. İçeri git, sola git. Aynen. Orada dur.
Fatih abi.
Bekle.
Hop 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 hop. İyi misin abi?
İyi. Sen oradasın.
Arabanın arkasında biri var var bende. Fatih abi.
Hah.
Sen buraya al, ben öndeki kulübeye geçeyim, arkalıyım onları.
Abi iki kişi orada. Bu köşeyi kuramı şey arabayı görmemiz lazım. Arabada iki kişi var.
Ben oradan arabayı görürüm. Ama araba beni görmez.
Peki. Peki tamam, bekle. Ben bana sıkıyor, bekle.
Gel Fatih abi gel.
Tamam, devam et. Madem geçeceksin.
Geçiyor.
Geç. Geç.
Öndeki kulübeye geçiyorum. Ne?
Ne? Kadir devam et. Tamam.
Gel.
Kulübeye koş. Öndeki kulübeye koş.
Ha?
Öndeki kulübeye koş. Öndeki kulübeye koşup içine sola gireceksin. Düz koş. Kimseyi görmüyorum ki, çok iyi saklanmışlar. Biz atak yapıyoruz.
Beyler. Beyler.
Efendim?
üç iki bir deyince ben ben bir öne koşacağım. Bana şey yapın, koruma.
Tamam. Bekle biraz öne geç.
Dikkat edin işte, sıkın bir yere.
Tamam, ben sana koruma yapacağım.
üç iki bir. Tamam. Kadir çok iyisin. Arkandayım Kadir.
Oo, vuruldum. Aa. Kadir'i vurdular lan.
Nereden acaba?
Arkada.
Özgün orayı tut.
Bana çalışıyor.
Tamam, yerde kal. Senin yerin çok önemli. Hayır söyleme. Söyleme. Yerimizi söyleme.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın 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 dın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel.
Dur orada dur. Bir kişi mi kaldı?
Evet.
He?
Evet, şunu kapağından vurdum çıkmadı.
Abi bir kişi mi şu anda, iki mi?
Şu an solda bir kişi kaldı bence.
Ortadaki peki?
Ortadakini ben aldım aslında ama çıkmadı adam işte.
Ortadaki çıktı mı?
Solda nerede?
Solda
Lazım bana nefes aldırmıyor burada.
E şu anda nasıl aldırsın nefes? Ben buradayım. Sıkan kimsen? Uhu. Dibimden geçti.
ölmedi mi o?
Bilmiyorum, ölmedi demek ki. Ya ben vuruluyordum. Bak. Hangi kutu?
Abi içeride kal. İçeride kal.
Ortadaki.
Gördüm. Son kişi mi o? Vurdum!
Güzel.
Kafasından, maskesinden vurdum.
Bitti değil mi?
Nasıl oyun?
Güzel.
Kaybetmek nasıl bir duygu?
Çok süper.
Şön.
Abi aldın yanına genç adamları.
Çok kötü bir duygu kaybetmek.
Koşturuyorsun.
Yok be.
İstiyorsanız değişeyim, ben geleyim size.
Koşturuyorsun genç adamları, arkadan sıkıyorsun bizi.
Şimdi, şimdi şöyle.
Evet, artık kamera bende.
Bu adamı ben şey yapıyorum. Çek o zaman beni.
Bir dakika abi.
Şimdi Kadir oradan gidiyor.
Abi göstermeden yapsan adamlar görmese.
Ben arkasından gidiyorum. Sonra ben geri geliyorum. Bu bölgeye. Kadir düşerse de geliyorum, düşmese de geliyorum. Ya da düşmezse orada takılıyorum. Siz de üçünüz yay yaparak dışarı doğru çıkmaya çalışıyorsunuz.
Ben yine aynı yerden gittim de.
Ömer sen yine aynı yerini kovla.
Sağ taraf bende.
Sen buradan mı?
Özgür sen de.
Ben ona destek oluyorum. Ondan sonra çıkıyorum.
Hayır, ben oraya gidiyorum.
Ömer vurulan ölün
Yok, onu değiştirdik. O, onun arkasından ben gidiyorum.
Sen mi gidiyorsun?
Hı?
olunca Mustafa konmalı.
Okey. Bilmiyorum nereye gittin?
Abi o sağa
Önde yalnız kalınca
Arka bende, önde bende oldu
geçiyor. O ortaya geçiyor. Sen de sol arkadan ilerle.
Ist das noch Spielfeld?
ama kimse kalmayınca diyorum.
Tabii tabii.
Tamam.
O, o solu da Spielfeld.
Kimse, kimse kalmayınca beraber durmamız lazım.
Okey.
Çünkü sağdan vuruyorlar, soldan vuruyorlar. Tamam.
Başlıyoruz gençler.
Haydi beyler.
Kadir hazır ol.
üç, iki, bir, başla!
Bekle abi.
Ha?
Ha?
Devam edeceğim mi?
Gideceğim.
Tamam. Serbest şu an.
Orada devamlı yapıyorum.
Şuna.
Ne?